Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Öküzüm'den Barki. Şimdi sizlere hiç Türkçe oyunları ama İngilizce oyunları Türkçe'ye çevirmek istediniz mi ya da Almanca ya da birkaç tane yabancı oyunu Türkçe'ye çevirmek istediniz mi? Grand Theft Auto 5, Grand Theft Auto serisi ya da PES 2013 ya da PES serisi yani. Pro Soccer serisi. Bunları hiç Türkçe çevirmek istediniz mi? Call of Duty. Şimdi ben sizin için bunları çevireceğim ve sonra İngilizce Türkçe çevirip beraber bakacağız. Ve gerçekte oluyor mu diye bakacağız. İlk önce GTA 5. Ben şimdi ilk önce videomu durduracağım ve buraya Grand Theft Auto yazacağım. Sizin vakit kaybetmeyin diye. Sonra hepimiz çevirisine bakacağız. Bakalım neymiş. Bakın neymiş. İlk oyunumuz bu. Grand Theft Auto yani büyük otomobil hırsızlığı. İkinci oyunumuz ne olsun? Ne olsun, ne olsun, ne olsun? Bence ne olsun biliyor musunuz? Bence ikinci oyunumuz Call of Duty olsun. Olur mu? Olur. Ben o zaman ilk önce yazayım ve hemen arkasından yazacağım. Videoyu durdurayım, siz vakit kaybetmeyin. İkincisi de bu. Türkçesi bu. Üçüncüsüne geçelim mi? Ama ne olsun? Düşünelim, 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 düşünelim. Üçüncüsünü ben kendim bulayım ve hemen sizin vaktinizi çalmadan yapayım. Arkadaşlar üçüncü oyunumuz da bu. Fear, korku. Hayatımda oynadığım en güzel aksiyon oyunu diyebilirim size. FPS olarak da ben bunu önereyim zaten. Call of Duty, ne Call of Duty bıraktı, ne Battlefield, ne de Crysis, hepsini tek atan bir oyun bence yani. Oynasanız grafik olarak da acayip güzel ama üçüncü oyun oynadım. 2-1 bilmiyorum. Yani tavsiye ederim. Korku oyunu değil, daha çok aksiyon oyunu, savaş oyunu gibi. İki karakterle oynayabiliyorsunuz, tek de oynayabiliyorsunuz. O sizin bileceğiniz iş. Ben sizi vaktinizi çalmadan hemen dördüncü oyunuma geçeyim. Arkadaşlar bir diğeri de bu çok uzundu. Pro Soccer Evolution falan. Onlar çok uzun olduğu için ben de direkt böyle yaptım yani. PES yazdım. Pro Evrim Futbolu çıktı. Yani Pro Evrim Futbolu. Evrim geçirmiş futbol. Pro işte öyle bir şeyler. Son oyunumuza geçelim artık istiyorsanız. Ben geçelim diyorum. Şöyle 5 yazacağım. Ve videoyu durduracağım. Sonuncusu biraz cıvıtalım dedim artık. Kolay bir şey olsun dedim. Bu arada arkadaşlar ne olursunuz abone olmayı unutmayın. Bak izliyorsanız abone olun ne olursunuz yani. Sonuncusu Iron Man. Yani Demir Adam. O kadar izledin. Sonuna kadar izlemiş oluyorsun yani izlediysen. Abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar, ne olur. Hoşçakalın.